Tayyip Erdoğan yeni bir misyona soyunuyor. Bu iş para meselesidir biliyorsunuz.
Şifre ne? Şifre ananas.
Kader planından kurtuluş yok.
Kimseye şantaj yapmıyoruz.
Tayyip Erdoğan, Türkiye'nin en büyük sermaye gücü Koç grubuyla bitmek bilmeyen bir savaş içinde. Hem de tam 21 yıldır. 2001'de Rahmi Koç'un meydan okuması kiniyle ünlü Erdoğan'ı çok kızdırmıştı. O günden bu yana öfkesi hiç dinmedi reisin. Son muharebe Kalamış'ta yine Erdoğan'ın lehine sonuçlandı.
Koç Holding Yönetim Kurulu Başkanı Rahmi Koç'un 3 gün önce CNN Türk'te yayınlanan Eğrisiyle Doğrusuyla adlı programdaki sözleri olay oldu.
Tüpraş adına alıyorlar ödüllerini. Sayın Cumhurbaşkanımız ve Sayın İsmail Gülle'nin adına elinden ve 8. firmamız.
Şimdi bildiğiniz Kalamış ihalesi iptal edildi. Niye iptal edildiğini biliyor musunuz? Bilen var mı?
Diyorsun ki ihaleyi iptal edin, bir süre sonra bekleyin, ihaleyi bizim çeteden arkadaşlara vereceğim diyorsun.
Orada kozlarımızı paylaşacağız. Bu kadar senedir oradayız. Manevi olarak çok önemli bir yer bizim için.
2014 yılının başlarında Mustafa Koç o zaman da tartışmaların odağında olan Kalamış Marina için bu ifadeleri kullanmıştı. Kalamış uzun yıllar boyunca Erdoğan-Koç Savaşı'nda önemli bir cephe oldu. En son muharebe yine burada verildi. Koç Holding Fenerbahçe Kalamış Yat Limanı ihalesini 21 Ekim 2001'de resmen aldı. Ancak Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan 19 Ocak 2022'de ihaleyi iptal etti. Erdoğan'ın bu hamlesi Koç grubuna açtığı savaşın ne ilk ne de son perdesi.
Erdoğan'ın 12 Kasım 2021'de resmi gazetede yayımlanan kararıyla limanın özelleştirilmesi onaylandı. Tartışmaların odağı haline gelen limanın ihale bedeli 2 milyar 531 bin liraydı. Koç Holding, Erdoğan'ın onayladığı ihalesinin yine Erdoğan'ın kararıyla iptal edildiğini duyurdu.
Gelin 2013 yılına gidelim. Koç'a ait RMK Marine'yi bilenleriniz vardır. Bu şirket süper yatlar, askeri ve ticari gemiler üretiyor, içeriye dışarıya satıyor. RMK Marine 9 yıl önce 1 milyar 150 milyon euroluk Milgem savaş gemisi ihalesini aldı. Ancak ihaleye çağrılmayan bir şirketin şikayeti üzerine ihale iptal edildi. Şirketin adı Sedef Gemi, sahibi de Metin Kalkavan. Şikayet et talimatını verense hükümetin bizzat tepesindeki isim.
Metin bu hani 6 tane şey vardı ya, fırkateyn.
Evet evet.
4'ü Koç'ta kalmıştı, ikisi İstanbul Tersanesi.
Evet, evet.
Siz ona müracaatınız olmuş muydu sizin?
Çok önce oldu ama bizi davet etmediler efendim.
İşte davet etmediler biliyorum.
Yani Hiç sokmadılar.
Şimdi yani müracaat ettiğimiz halde davet edilmediğimiz bu ihaleyle ilgili burada bir haksızlık var diye bence şeye bir yazı yazın.
Başbakanlık Teftiş Kurulu'na.
17-25 Aralık operasyonlarının ardından ortaya çıkan önemli ses kayıtlarından biriydi bu. Rüşvet ve yolsuzluk batağındaki iktidarı deşifre ediyordu. Hatta dönemin Başbakanı Erdoğan itirazın nasıl yapılacağını Bilal'e anlatır gibi anlatıyordu.
Tam rekabet oluşmadı diye bununla ilgili Başbakanlık Teftiş Kurulu'na bir yazı yazın.
Tamam.
Ondan sonra bu yazının bir tanesini de BİMER'e yazın.
Neresi efendim orası?
BİMER.
Biner.
BİMER. Bolu, İstanbul, Manisa, Edirne, Rize.
Hı hı.
Başbakanlık İletişim Merkezi.
Tamam efendim.
Tamam, bir tane de oraya yazın. Bir tane Başbakanlık Teftiş Kurulu, bir tane BİMER, bir tane de benim özel kaleme bildirirsen iyi olur.
Tamam efendim.
O metnin bir tanesini de benim özel kaleme. Onu süratle şöyle bugün yarın yaparsan iyi olur.
Tamam. Tamam efendim. Ben onu bugün yarın gönder.
Tamam. İnşallah.
Siz efendim bu Sisit'te bir karar verdiniz mi acaba şeye güne yani
O olacak.
Kalkavan Erdoğan'ın talimatını yerine getirirken Başbakanlık Teftiş Kurulu da ihaleyi iptal etti. Koç grubunun aldığı ihale Erdoğan'ın sihirli dokunuşuyla el değiştirdi. Hem Kalkavan hem de Erdoğan kazanan taraftaydı.
Orada bir firma itiraz etmiş ihaleye, üzüldük. Bu öyle bir iş ki bundan sonraki 10 yılını etkiliyor hemen her tersanenin.
2013 Koç için hiç de kolay geçmeyecekti. Ülker ve Malezyalı UEM Group'la beraber kazanılan 5.7 milyar dolarlık köprü ve otoyol ihalesi de Erdoğan'ın gazabına uğradı.
Toplam uzunluğu 1975 kilometre olan Boğaziçi ve Fatih Sultan Mehmet köprüleriyle 8 otoyolu kapsayan özelleştirme ihalesini 5.7 milyar dolar veren Koç, Ülker, UEM ortaklığı kazanmıştı. AKP'nin köprü ve otoyol özelleştirme ihalesi iptal edildi.
Mustafa Koç, karayolları ihalesinin iptali içinse piyasaya bakınca Ankara endirekte olsa iyilik yapmış ifadelerini kullandı.
Peki Erdoğan'ın Koç nefreti aslında nereden geliyor? Bunu öğrenmek için 2001'e gitmek yeterli. Erdoğan ve arkadaşları kendi ifadeleriyle milli görüş gömleğini çıkarmış ve yenilikçi hareketi başlatmıştı. Arkasında sağlam bir rüzgar vardı. Erdoğan partileşme girişimlerini hızla sürdürürken dönemin Koç Holding Yönetim Kurulu Başkanı Rahmi Koç'tan esaslı bir darbe yedi.
Şimdi Tayyip Erdoğan yeni bir misyona soyunuyor. Bu iş para meselesidir biliyorsunuz. Tayyip Erdoğan'da çok para olduğunu bugün radyolardan gene dinledik. 1 milyar dolar kadar para biriktirmişler.
Nasıl biriktirdilerse.
Koç, Tayyip Erdoğan'ın kendini yenilediğine inanmadığını ve bir misyon yürüttüğünü sözlerine ekliyor. İşte Erdoğan bu sözleri hiç unutmadı. İktidara geldiği günden itibaren Koç grubuna diz çöktürmeyi kafasına koydu. Erdoğan aradığı altın fırsatı da Gezi olayları sırasında buldu.
Her şey var. Taş ne işe yarıyor sanki ya?
Koç'un sahibi olduğu Taksim'deki Divan Otel'in kapılarını yaralılara açmasıyla birlikte hükümet medyasının taarruzu başladı. Koç önce Gezi'nin finansörü olmakla suçlandı, peşinden AKP'ye alternatif yeni bir oluşumun hayata geçirilmesi için toplantılar tertip ettiği iddia edildi.
Koç Holding Başkanı Mustafa Koç, Gezi olayları sonrasında yaşananlarla ilgili ilk kez konuştu.
Mustafa Koç o dönemde Hürriyet'e yaptığı açıklamada şunları söyledi. Oraya gelen insanları gördünüz mü? Sizin benim gibi insanlar. Ellerinde molotof kokteyli olanlardan bahsetmiyorum. Ama hepsinin aynı kefeye konulmasını kabul etmiyorum. Kusura bakmayın. Bu sözler Koç'un Erdoğan karşısında diz çökmeye niyeti olmadığının bir kez daha ilanıydı. Erdoğan'la Koç'un bir sonraki karşılaşması 17-25 Aralık yolsuzluk operasyonları sürecinde gerçekleşti. Dikkat edin, 2013 savaşın zirveye çıktığı yıl. Sızdırılan ses kayıtlarına göre Fethullah Gülen'le telefonda görüşen bir kişi Uganda'dan gelen ananası Mustafa Koç'a hediye ettiklerini söylüyordu. Bu konuşmayı diline dolayan Erdoğan, meydanlarda yaptığı konuşmalarda ananasın şifre olduğunu iddia etti.
Şifre ananas. Şifre ne? Şifre tesbih.
Mustafa Koç ise Erdoğan'a yine Hürriyet gazetesi üzerinden bir kez daha meydan okudu. Bana Türkiye'nin dört bir yanından bayilerimizden yörelerine özgü pek çok şey geliyor. Yok o ananas değilmiş de elmasmış, yok o bir şifreymiş. Bana ananas yollandı. Ben de aradım, teşekkür ettim. Bu kadar basit. Bildiğiniz ananas yani. Bu arada gayet de lezzetliydi. Diğer büyük kapışma 2015'te yaşandı. O yıl yapılan genel seçimlerde AKP %40.8 oy aldı. Ancak tek başına hükümeti kuracak çoğunluğa ulaşamadı. Ardından Erdoğan erken seçim kararı verdi. Hemen peşinden Türk Silahlı Kuvvetleri ile PKK arasında çatışmalar başladı. Koç gelişmeler üzerine ikinci bir seçimi eleştirdi. Düşünebiliyor musunuz? 2 ay sonra Türkiye yeniden bir seçim atmosferine girecek. Türkiye bunu kaldıramaz, kaldırmaması da lazım dedi. Ve yine Erdoğan'a kafa tuttu. Tahmin edin, bunu elbette Hürriyet üzerinden yaptı.
2016'nın Ocak ayında Erdoğan, Mustafa Koç'u Cumhurbaşkanlığı Sarayı'nda kabul etti. Koç hemen ertesi gün 21 Ocak'ta spor yaparken geçirdiği kalp krizi sonrasında hayata veda etti. Kulislere yansıyan bilgilere göre ikili o görüşmede Altay tankını da ele aldı. Tankın prototipini üreten Koç grubuna ait otokar firması seri üretiminde kendilerine verilmesini bekliyordu. Savunma sanayi çevrelerinin ortak kanaati de bu yöndeydi.
Kader planından kurtuluş yok. Bakın bir gün önce iki kardeş Mustafa Bey ve Ali Bey bendeydiler. Ne yaptın? Alkolü de azalttın mı falan diye azalttım dedi. Bunu dedim hepten bırak dedim. Yani bunları da konuştuk. Biliyorsunuz bu Altay tankı projesini biz onlara vermiştik. Başbakanlığım dönemiydi ve onlar geliştirdiler. Onu kendileriyle konuştuk.
2016'da Koç Holding Yönetim Kurulu Başkanı Mustafa Koç'un ölümünün ardından Erdoğan yine gaza bastı. Yerli ve milli Altay tankı için para harcayan tek grup projeden el çektirildi. Ali Koç'un Erdoğan'a şirin görünme çabaları ise işe yaramamıştı.
MÜSİAD Expo'da Cumhurbaşkanı Erdoğan da otokar standını ziyaret etti, Altay hakkında bilgi aldı.
Bu arada Mustafa Koç'a da şu ana kadar hiç randevu vermiyordunuz talebe rağmen. Sonra pazar günü Mustafa Koç'un Fethullah Gülen'le neler konuştuğunu anlattığı röportajı Hürriyet'te yayınlandığı gün siz de onu Ankara'da kabul ettiniz. Koçları, Koç kardeşleri. Bir söylenti duydum, doğru olabilir mi? Yani sizden randevu alabilmek için bir dış ülkedeki güçlü kişiden aracılık istemişler. Doğru mu bu?
Doğru.
Evet, bu toplantı olağan ama aslında hiç olağan değil. Ve Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın asırlık Çınar Fenerbahçe'nin çatısı altında bugün bizlerle birlikte olmasının ve bu tesislerde de ilk defa olmak üzere bizlerle olmasının onurunu, gururunu, mutluluğunu yaşıyoruz.
Tank ihalesi 2018'de Erdoğan'a ilanı aşk eden Ethem Sancak'a takdim edildi. Sancak eski aydınlıkçı Doğu Perinçek'in kadim dostuydu. Geride kalan 4 yılda Ethem Sancak'ın BMC'si tankı yapmadı.
Gördükçe de aşık oldum. Doğrusu solculuk dönemimde ben Mevlana ile Şems'in arasındaki aşka bir anlam veremiyordum. Ama tanıdıktan sonra gördüm ki böyle bir ilahi aşk iki erkek arasında da olabiliyor. Annem babam sana kurban olsun.
Erdoğan hem şahsi kini hem de kendi kontrolünde bir iş dünyası oluşturma arzusuyla her fırsatta Koç'a vurmaya devam ediyor. Muharebeleri hep kazanmış olsa da Erdoğan'ın kurtuluş savaşları bitmek bilmiyor. Bakalım kim galip gelecek?
Adeta yeni bir istiklal savaşı veriyoruz. İstiklal mücadelesi sürecidir. Yeni bir kurtuluş savaşı verdiği şu dönemde
Kurtuluş Savaşı'ndan da zaferle çıkartacağız.